Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'un Sıla Türkoğlu ile aşkı devam ediyor. Başarılı oyuncu Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu Bodrum tatilinden güzel, muhteşem paylaşımlar yaptı. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.